Efendim ne dedik? Süt için bildiklerinizi unutun. Bilgilerimizi güncelleyeceğiz dedik. Süt uzmanımız geliyor şimdi, Öznur Hanım geliyor.
Hangi süt neden asla tüketilmemeli? Süt seçerken hangi detaylara dikkat etmeliyiz? Evde labne peyniri nasıl yapılır? Lor peynirli, süt reçelli çok özel tarif. Süt dünyasının sırlarını öğreneceğimiz süt teknikeri Öznur Arıkan sizin için de. Şimdi.
Süt teknikeri Öznur Arıkan stüdyomuzda. Hoş geldiniz Öznur Hanım.
Hoş buldum Esra Hanım.
Öznur Hanım bugün bize sütle ilgili bildiklerimizi unutturacak yepyeni bilgilerle geldi. Taze bilgilerle geldi. Kendisinden bunları alacağım ama lor, özellikle de ismini bir kez daha altını çize çize bebek loru yapmayı öğreneceğiz sizden.
Evet.
Bir de labne peyniri.
Evet.
Nasıl yapıyoruz?
Sütümüz ısındı şu an, hatta kabardı şey olarak.
Sütümüz kaynadı da ben çığlık çığlığa girdim <laughs> az önce açılıştan sonra.
Şöyle zaten aslında fokur fokur kaynatmıyoruz.
Taşana kadar kaynatıyor muyuz bunu?
Bu üzerinde oluşan kaymak kabarmaya başlarken tam o noktadayız.
Peki.
Hani geri sönmüş hali diyeceğim.
Evet evet. Aynen, hemen kapattık çünkü.
Evet, 2 litre ari belgeli çiftlik sütümüz var. Buna sonra değiniriz. Ari belgesi nedir?
Çiftlik sütü, yani pastörize süt değil, inekten alındığı gibi olan sütü tenceremize koyduk.
Evet. Evet.
Tüm doğal haliyle bir taşım kaynattık çiğ sütü, evet.
Çiğ sütümüz var.
Şimdi onun içine malzemelerimizi ilave edecek Öznur Hanım.
Şu kabarmaya başlarken bir su bardağı ev yoğurdumuz var. Bir taze sıkılmış limon suyumuz var.
Kaç aylık peynir, kaç aylık bebekler yiyebilir bu peyniri? Çünkü bebek loru diyorsunuz ya siz.
Evet, 6 aydan sonra 6 ay, 8 ay, evet ilk peyniri bebeklerin.
Başlayabilirler mi? Peki.
Aslında bebek peyniri dememizin sebebi, söylememin sebebi içeriğini bilmemiz, katkısız oluşu. Şimdi yapıyı da göreceğiz, çok güzel oluyor.
Evet, yukarıdan şimdi yönetmenim gösterir bize.
Şu an kaynamış halde. Evet, bir limon suyu peş peşe koyacağım.
Bir taşım kaynadı. Ne koydunuz? Önce ilk koyduğunuz şey ne?
Taze sıkılmış limon suyumuz var.
Bakın sütün içine taze sıkılmış limon suyunu biz koyduk. Şimdi ne koyuyorsunuz?
Bir su bardağı ev yoğurdumuz var.
Ev yoğurdunu koyuyorsunuz.
Evet.
Böyle gelin.
Şöyle.
Hı.
Bu şimdi şu an hani sütümüz sıcaktı ama ısı kayboldu biraz. Tekrar fokur fokur kaynadığını göreceğiz. Zaten kaynama noktasında peynirimiz oluşuyor.
Şu an tekrar ısınması gerekiyor bir tık daha.
Demek ki bebek loru için limon suyu ve ev yapımı yoğurt yeterli.
Evet. Ev yoğurdu. Evet, yeterli.
Süt bir taşım kaynadığında bunları içine boca <laughs> ediyoruz.
Evet.
İçine koyuyoruz.
Hı hı.
Sonra birazcık daha kaynamasını bekliyoruz.
Tekrar fokur fokur görüyoruz.
Tekrar fokurlayacak.
Hani 100 derecenin üzerine çıkmış oluyor. O anda da zaten peynir alt suyu ayrılıyor.
Evet.
Peynirimiz oluşuyor.
Hı.
Çok güzel yapıyı göreceğiz birazdan.
Onu Gül ablamız takip etsin. Biz vakit kaybetmeyelim diye daha erken hazırladık.
Tamam. Evet.
Bakın şu hale geliyor kaynadıktan sonra o karışım.
Evet.
Size gösterelim. İçinde lorumuz suyla birlikte şu halde Gül. Heh, çok güzel geliyor ekranımıza.
Gerçekten çok güzel oluyor yapısı.
Bakın. Evet, bebek loru. Bu da o kaynamış olan yaptığımız karışımın sonraki hali.
Şu şekilde. Evet.
Şimdi biz lorumuzu elde ettik.
Bunu istersek, yani lor olarak tüketeceksek şu şekilde süzgeçte kendi haline bir akşam buzdolabında süzdürüyoruz.
Süzebiliriz. Bakın karışımımızı süzdürüp şu şekilde buzdolabında.
Lor olarak tüketeceksek. Evet, buzdolabında kendi haline süzülüyor. Altına derin bir kap koyuyoruz. Yüzeyini streçliyoruz. Kendi haline süzülüyor. Bu yapı zaten içinde nem barındırır lor. Hani lezzetini oradan da alır.
Evet, elinize sağlık. Valla böreklerde, çöreklerde, her yerde muhteşem.
Teşekkür ederim. Evet, gerçekten çok leziz.
Şöyle bir daha göstereyim. Evet.
Yapısını ve lezzetini fark edecekler. Hani çiftlik sütü oluşu, içine koyduğumuz yoğurt da yapısını değiştiriyor.
Bakın. Evet.
Kum gibi bir yapısı olmuyor.
Evet, şöyle yakından göstereyim. Bakın kütür kütür <laughs> yani kalıp gibi bir lor.
Evet.
Elinize sağlık. Şimdi labne peynirinin yapımını çok merak etmişsiniz, sormuşsunuz.
Şimdi evet.
Sizin için TV 360 Esra Harman da Instagram hesaplarımızdan yine devam edin lütfen merak ettiklerinizi sormaya. Ben de uzmanlarımıza paylaşayım.
Tatlılarımızı yaptık. Soğudu. Süzüyoruz labne yapmak için. Lor yapmak istersek süzdürüyoruz.
Evet.
Labne yapmak için hemen süzdürüyoruz.
Yukarıdan onu görüyoruz zaten şu anda. Evet.
Peynirimizin yapısı da görülecek. Bu şekilde beklemeden çırpma kabımıza alıyoruz.
Labne için lorumuzu kullanacağız.
Kıvamı bu şekilde. Evet.
Hı hı.
Süzdük. Çırpma kabımıza aldık.
Evet.
Esra'm kremamız var orada. Size zahmet.
Tabii. Malzemelerimiz bakın hemen gene yan tarafta yer alıyor.
Evet. 200 mililitre süt kremamız var.
Süt kreması. Lor peyniri 2 litre sütten yapılmış, yani tam da bizim sizin için yaptığımız miktar.
Bu. Evet. Evet.
Ve kaya tuzu girecek içine.
Evet. Birazcık tuz alabilirsem damak tadı için.
Kaya tuzumuz var mı yanımızda? Şu anda yok. O zaman normal tuzla da yapabiliriz herhalde, değil mi?
Şöyle olur, olur. Salamura olmadığı için olabilir.
Siz kaya tuzu tercih edin.
Şöyle iki çay kaşığı kadar alalım.
2 çay kaşığı alalım.
Yarım çay kaşığı.
Tamam.
Evet. Ben çalıştıracağım ama izninizle.
Tabii tabii.
Bakın labne biraz masraflı bir peynir biliyorsunuz. İşte cheesecake yaparken ya da başka tariflerin içinde çok kullanılıyor ya da kahvaltıda kullanılıyor. Çok para vermenize gerek yok. Evinizde Öznur Hanımcığım anlatıyor sağ olsun bütün aşamalarını. Bu şekilde labne elde edebiliyormuşuz.
Tuzunu şey yapalım.
Tuz şu kadar yeter mi?
Bir yarım daha alalım. Bayağı dolu dolu oldu.
Yarım daha alalım.
Yarım daha alalım.
Yarım daha alalım. İki silme aslında çay kaşığı tuz yeterli oluyor anladığım kadarıyla.
Evet, evet. Yani en önemlisi içeriğini biliyoruz Esra Hanım. Çok kişiden duyuyorum çocukların çok sevdiğini ama hani rahat alıp tüketemediklerini. Bu şekilde krema da kullanmak istemezlerse seyircilerimiz ev yapımı kaymak koyabilirler. Kıvam içinde peynir alt suyundan ilave edebilirler.
Gördüğünüz gibi bütün püf noktalarını kendimize saklamadık. Hepsini paylaşıyoruz. Teşekkür ederiz Öznur Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Birazdan bu
Gayet güzel yapımızı alıyor. Şöyle pütürsüz olabildiğince. Eğer kıvamı sertse biz bunu pütür olarak görüyoruz. Hani yani kaybolmayan bir pütür olarak anlıyoruz. O zaman peynir alt suyumuzdan ekleyebiliriz.
Öznur Hanım, pastörize sütle olmuyor mu mesela bunlar?
Aslında günlük sütü çalışabiliriz. Maya koymadığımız için içine kestirerek yaptığımız ya da ev yoğurdunu ya da kefiri yani çiftlik sütünü tavsiye edeceğim ama besin değeri ve hani içerik açısından. Ama insanlar tercih edeceklerse günlük sütle de yapılabilir.
Yapılabilir. Ama sizin tercihiniz her zaman için çiftlik sütü.
Ari belgeli çiftlik sütü.
Yani inekten aldığımız sütü kullanmak.
Evet. Evet, evet.
Pastörize edilmemiş sütü.
Evet.
Peki buyurun.
Hemen bir tık şey yapacağız. Çok kolay kıvam aldı.
Ay ne güzel oldu. Gül abla gelsene bak. Krema gibi oldu, gördün mü üstü bak.
Bir tık dolapta çekiyor. Onu bir iki kere yapınca hani ayarlamak mümkün. Gayet şu an pütürsüz bir yapı aldı.
Şöyle bir göstereyim.
Ay bu çok güzel.
Gül ablacığım bu ara sosyal mesafeye dikkat ediyoruz.
Çok da kolay.
<laughs> Evet.
Evet <laughs> ama <laughs>
Seni şöyle alayım. Bakın şöyle göstereyim ben kıvamını.
çok güzel bir şey oldu ama.
Evet.
Bakın bunu bilmiyordum ben.
Şöyle bak Gül abla, görüyor musun?
Bunu bilmiyordum.
Çok pratik, sağlıklı.
Evet. Daha koyulaşacak mı bu yoksa bu şekilde yeterli mi?
Aslında şu an iyi. Dolapta biraz sertleşiyor.
He, tamam.
Ama yapıyı kazandı. Olabildiğince pütür.
Dolapta ne kadar kalacak?
Yani kremanın ekşimesi olarak algılıyoruz bozulmayı. 10 gün durur. Yani 8-10 gün diyeyim.
Hayır, istediğimiz labne kıvamına gelmesi için dolapta ne kadar kalması lazım?
Ha, o zaman 4-5 saat soğuması yeterli. Ha, evet, evet, evet.
4-5 saat soğuyunca istediğimiz kıvama gelecek.
Tabii tabii. Ha, raf ömrünü de söylemem.
10 günde saklayabiliyoruz dolabımızda.
Evet, süresini de söyledik. Evet.
Harikasınız. Bir taraftan da ben Öznur Arıkan'a döneceğim.
Evet.
Süt teknikeri. Bugün bizimle birlikte ne aşamadayız şu anda Öznur Hanım? Neler yaptık?
Ha, şu anda evet süzülmüş haliyle.
Bir kere bebek loru yapmıştık. Ay nasıl güzel bir sunum bu böyle.
Evet, birazdan ilavelerimiz olacak.
Bakar mısın Gül, muhteşem.
Nasıl yaptığımızı detaylı olarak izleyenler biliyorlar.
Evet, tencerede olmuş hali aslında.
Anlattık.
Şöyle kepçeyle bir pıhtımızı gösterelim.
Hadi buyurun. Buyurun. Evet.
Peynir pıhtımızı.
Bebek loru yapmıştık ya, başlamıştık hani bakın o oluverdi dakikalar içerisinde.
Şu yapıyı göstermek istiyorum.
Biraz bekleyin lütfen.
Hı hı.
Şimdi evet geldik. Bakın nasıl güzel bir kıvam almış.
Yani bu yapıda ev yoğurdunun katkısı çok. Hani genelde sirkeli tarifler görüyorum ben. Pıhtı kum gibi olur böyle.
Evet.
Lezzeti ve yapıyı fark edecek seyircilerimiz uyguladıklarında. Çiftlik sütünün de katkısı var.
Hı hı. Evet, çiftlik sütü, o pastörize sütü çok kullanmıyor kendisi. Çiftlik sütünü tercih ediyor. Sonra?
Sonrasında süzgeci aldık soğuduğu zaman. Süzgeci aldık, kendi halini buzdolabında streçleyip dışını bir akşam dinlendi.
Bayağı beyaz peynir gibi, kalıp gibi çıktı yani ne güzel oldu.
Soğuk şey yapıyoruz, süzüyoruz.
Hı hı.
Yani kaşıkla çok az bastırarak kendi halinde süzülmüş. Baskı ağırlık koymuyoruz.
Elinize sağlık. Şimdi susuz, sütsüz bir şeyler yapmak için bize çok fazla tarif soranlar oldu.
Teşekkür ederim. Evet. Hı hı.
İşte vegan beslenme modası var ya, bana pek uymuyor da ama saygı duyuyorum tabii.
Evet. Laktoz intoleransı olanlar var, süt tüketemeyenler var.
Onlar da var, evet, sütü hiç tüketemeyenler var, aynen öyle.
Hı hı. Evet.
Onlara böyle suyla kefir yapmayı biz bugün göstereceğiz.
Hı hı. Evet, evet.
Hiç duymamıştım ve görmemiştim, çok merak ediyorum. Nasıl yapıyorsunuz?
Su kefir için şimdi burada 24 saat fermente edilmiş su kefirimiz var.
Ne demek fermente edilmesi?
Aslında içinde su kefiri taneleri, mayamız var. Bunu hani ulaşabileceğimiz yerler var. Üniversite laboratuvarlarında üretiliyor.
Suyun içine ne koyuyoruz? Bir daha söyleyelim. Su, Kefir tanesi alıyorsunuz ya da kefir mayası.
Kefir tanesi. Mayası demek. Evet. Bu 24 saat ferment edildi, mayalandı.
Bakın altında dibinde var.
Önce süzeyim, süzgeçte kalacak.
Şöyle göstereyim mi?
Evet.
Şu dibini görebiliyor muyuz bilmiyorum.
Hı hı.
Bakın şurada. Evet gözüküyor. Beyaz beyaz. Şöyle mi geleyim? Evet böyle geleyim.
Evet, renksiz o.
Evet şu beyaz taneler gözüküyor.
Bazen meyveli.
Evet bakın. Çok güzel görünüyor şu anda ekranda. Teşekkür ederim kameraman arkadaşıma. Evet.
Onu dökelim. Mayamız süzgecin üzerinde kalacak. Şu an en baştan ben alıp hani mayalamayı en baştan göstereceğim ama bu ikinci fermentasyon için bunu hazırlamam gerekiyordu.
24 saat kalması şart ama değil mi?
24 saat birinci fermentasyonu tamamlıyor.
Hı hı.
Şöyle.
Evet.
Sonrasında buradan alıp bazen meyveli içine kuru incir falan da atıyorum.
Rengi de grileşti.
O maya içine alabiliyor rengini.
Peki.
Burada görünsün diye atmadım. Şimdi öncelikle 1 litre içme suyumuz var. Ölçülü kabımız zaten. 20 gram pancar şekerimiz var. Bir çorba kaşığını tekabül ediyor.
Pancar şekeri dediğimiz bildiğimiz toz şeker.
Ama pancar şekeri olursa daha iyi olur. Bulunuyor. Farkı var yani.
Peki. Öyle mi peki?
Evet, evet.
Şöyle bir toz şekerden bahsettik.
Evet. Şöyle. Evet.
Kabımız ölçülü. Ben biraz eritmek istiyorum bunu. Mayalanma sonucunda kana karışan bir şeker olmuyor. Şeker mayanın besini.
Hı hı.
Yani
Mayalamanın şekerle olduğunu bu pandemi süreci bize öğretti.
evet.
<laughs> Evde yaparken hep maya kullandık.
Evet. Şöyle. Hı hı. Besini, evet.
Evet. Bir kez daha anlatalım. Bunun içinde neler var?
20 gram pancar şekerimiz var.
Hı hı.
1 litre içme suyumuz var. Seviyeyi tamamladığımda 1 litre olacak.
Tamam.
Karıştırmak için şöyle eritmek için karıştırıyorum.
Evet.
Tanemizi ekliyorum.
Hı hı. Suyla kefir yapıyoruz hanımlar, beyler.
Evet. Seviyeyi tamamlayacağım.
Burada dikkat etmemiz gereken şeyler neler? Mesela su sıcak mı, soğuk mu?
Oda sıcaklığı.
Oda sıcaklığında.
Yani bekleme noktasında da oda sıcaklığında bekletiyoruz. Herhangi bir dolaba ya da daha sıcak bir ortamda saklamıyoruz. Pardon.
Bakın içindeki taneleri görüyoruz değil mi?
Evet, şu an hareket halindeler.
Hı. Peki bu normal kefirle aynı mı faydaları acaba? Şöyle.
Probiyotik açıdan hani süt kefiri diyeceğim şimdi ayrımına varmak için.
Tabii tabii.
İkisi de probiyotik içecek. Yani bağışıklık sistemimizi güçlendiren içecekler.
Hı hı.
Besin değeri yakın, ona yakın. İşte B grubu vitaminler, folik asit, fosfor açısından zengin. Tamamen bağışıklığımızı güçlendiriyor.
Lezzeti benziyor mu?
Lezzeti şimdi ikinci fermentasyonu göstereceğim.
Tabii.
Gaz oluşturuyor. Bu soğuk içeceklere, asitli içeceklere de alternatif. Şimdi diğeri süt su.
Aa, ne güzel. Gazoz içer gibi içebileceğiz.
Evet, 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 gerçekten güzel.
Peki.
Meyveyle de aromalandırılıp. Şimdi süzgecimizi ben şöyle vermek istiyorum. Teşekkür ederim. Bu şimdi birinci fermentasyonu tamamlamış.
Hı hı.
İkinciye şey yapacağız, geçeceğiz.
Şunu kenara alayım daha rahat görelim.
Ha, evet. Ben bunu şöyle dökmek istiyorum dikkatli bir şekilde. Kavanozumuzu alacağım yine. Evet.
Neden ikinci fermentasyon gerekiyor?
Aslında yani şu anda hani içilebilir. Aroma verip hani daha lezzetli hale getirmek için yine meyveden geçecek C vitamini diyelim.
Getirmek için. Evet.
Zencefil kullanabiliriz, ahududu kullanabiliriz.
Hı hı. Bir nevi ev yapımı gazoz yapıyoruz aslında.
Zerdeçal. Evet. Ben bir limon var burada dilimlenmiş.
Evet.
Hepsini katmak istiyorum.
Hı hı.
24 saat sonra içebiliriz ama bekledikçe aroma ve hani içerik zenginleşiyor. Yine kapatacağım.
Oda sıcaklığını mı bekleyecek?
Bu noktadan sonra buzdolabına koyuyorum.
Tamam. Peki.
Hatta ağzının sıkı olması gerekiyor. Gaz oluştuğu için hani plastik kapaklar falan atabilir. Ben kavanozda hani rahat göstermek için bu şekilde ağzı da sıkı bu şekilde getirdim.
Hı.
Hı hı.
Burada olmuşu var. Bu şekilde limonlu yine.
Evet, burada hazır yapılmış olarak da bize getirmiş Öznur Hanım.
Evet.
Onları da görüyoruz. Şöyle hatta öne getirsem herhalde daha iyi göreceğiz. Bu arada şey de soruyor hanımlar, mayasız peyniri nasıl yapacaklar?
Evet. Şimdi lor mayasız peynir grubuna giriyor.
Az önce yaptığımız lor mayasız peynirdi.
Evet. Kestirerek yaptığımız hani peynirler mayasız grubuna giriyor.
Ama böyle hani beyaz peynir yapmak isterlerse.
Beyaz peynir, işte hellim, mozzarella, labne de mayasız bu arada, onu söyleyeyim. Onlar mayalı. Burada da kaynamış sütten peynir mayalanmıyor. Bunun sebebi de işte 56 derecenin üzerinde süt piştiği zaman içindeki mineral maddeler ve yapısı zarar görüyor. Pıhtılaşmıyor. Hani gözle belki hani pıhtı olursa bile süzülme, o peynirin kalıp deriz ya, telemesi, o şey hali, kalıp hali oluşmuyor. O yüzden işte yoğurt gibi pratikten kaynatıp yapamıyoruz. Peynirin bütün karmaşıklığı buradan aslında. Köylerde yapılan salamura peynir çiğ peynir. Onu hani biz de yapıyoruz atölyemizde. Belli belli çiğ. Biliyoruz ki çiğ. Onu 3 ay tuzlu suda saklarsak erimeyecek şekilde pişmiş hale geliyor. Baktı mikrobiyolojik açıdan sağlıklı hale geliyor. Ama diğer peynirlerde de beyaz peynir işte saydığım mozzarella, hellim gibi. Orada da kontrollü pastörizasyon yapıyoruz. Süt ürünlerinde işte hastalık yapan, patojen hastalık yapan bakteriler için 72 derecede 2 dakika ısıtmamız yeterli.
Evet.
72 dereceye kadar ısıtıyoruz tenceremizi, ocağı kapatıyoruz, 2 dakika bekliyoruz. Sonrasında hızlı soğutma. Mayalı.
Bir nevi pastörizasyonu kendi evimizde yapıyoruz yani.
Evet evet. Yani burada gerçekten bilgi gerekiyor. Hani eksikliği noktasında işte süt hayvanlarından insana geçen brusella, tüberküloz, bu riskleri almış oluyoruz yani.
Onları da aslında engelliyoruz.
Engelliyoruz.
Peki süt reçelini yine çok merak ediyor hanımlar.
Evet. Evet.
Gül ablayla biz de bunu merak ediyorduk başlamadan önce.
Evet.
Onunla yine hem yapımını hem de faydalarını bize anlatır mısınız?
Tabii ki süt reçeli şöyle yani benim yaptığım şekil diyeceğim.
Şöyle tutalım süt reçelimizi.
4 litre sütten 1 kilogram süt reçeli çıkıyor. Bu da demek oluyor ki işte Ağrı belgeli çiftlik sütü, güvenli, yağ oranı yüksek bir süt kullanıyorum.
Hı hı.
Yani besin değeri, yani sütte ne varsa kalsiyum, protein, süt yağı, gerçek süt yağı içinde barındırıyor. Yani bu kavanozda 1 litre süt var, öyle diyelim. Pancar şekeri, şekerin de olabildiğince en sağlıklısı ve çok az karbonattan emekli oluşuyor diyeyim. Hani uzun sürede hani kaynatmadan sağlıklı olması için, hani mesleğim olduğu için bu bütün hani çalışmalarımıza yansıyor. En iyi nasıl elde edebiliriz şeklinde. Gerçekten hani güzel bir lezzet. Tadımını yaparsanız çok mutlu olurum.
Bakarım tabii ki. Bu arada güvenli süt de konuşacağız demiştik sizinle programın başında.
Evet. Tabii ki, tabii ki. Aslında
Nedir güvenli süt?
çiğ sütle başlıyor. Bizim hani çalışmalar çiğ süt bilgisiyle başlıyor.
Hı hı.
Şöyle insanlar hani bilgi olduğu zaman aynı anda kaygılar ve çekinceler de
Çok güzelmiş süt reçeli bu arada, tadına baktım, muhteşem.
Beraberinde oluşuyor.
Denemenizi öneriyorum.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Şöyle hani bilgi olduğu zaman işte kaygılar da beraberinde geliyor. Yani çiğ sütten bulaşan hastalıklardan dolayı hani o korkularımız var.
Evet, istemiyoruz. Doğru, aynen öyle.
Ama 2018 başından beri uygulanan, hani yasa daha önce çıkmıştır ama 2018 başından beri uygulanıyor. Çiftliklere ari belgesi isteniyor şimdi.
Yani biz sütü güvenli almak için illa bu ari belgesi var mı yok mu diye sormalı mıyız sütçümüze?
Yani olan zaten etikette ibraz ediyor. Çünkü hani büyük bir sorumluluk. Bu da demek oluyor ki süt hayvanları 6 ayda bir sağlık kontrolünden geçiyor.
O zaman biz yine her yerden çiğ süt almaya çalışmayalım.
Yani ari belgesi olsun.
Tamam, evet çok faydalı ama belgesi olan yerden alalım ki sonra sağlık konusunda sıkıntı yaşamayalım.
Evet, evet. Şöyle İstanbul için böyle ama hani komşumuzda inek vardır, komşumuzun ineği vardır. Yani öyle onu da evet öyle bir imkanımız varken de yani belgeli süt aramayalım derim.
Eminizdir güvenli olduğuna.
Hani orada da bir ikilem oluşmasın. İmkanımız varsa illaki hani onu da o şekilde alabiliriz.
Keşke olsa, çok şanslı imkanı olanlar tabii.
Çünkü yani bizler ulaşamıyoruz ama İstanbul için, büyük şehirler için gerçekten hani o soğuk zincirde bozulmuyor.
Bizim için zor.
Hani çiftlik ortamlarından zaten çiğ sütte de hani kullanılan katkılar o soğuk zinciri korunamadığı için hani toplama süt oluyor. Yani çiftlikteyse yeterli donanım varsa inekten sağlıyor, soğutma tankına gidiyor.
Gönül rahatlığıyla alabiliyoruz.
Evet, o zaman hani hiçbir şey gerekmiyor ama soğuk zincir yoksa ya da bozuluyorsa bir yerlerde kırılıyorsa o zaman işte istemediğimiz kimyasal hani maddelerin katımı da mümkün.
Söz konusu olabilir. Peki bu arada bir de sütle yapalım şu kefiri.
Evet, evet. O sebepten. Evet, yapalım.
Hanımlar ekran başındalar ve tarif bekliyorlar.
Evet.
Nereden başlıyoruz? Süt kefiri yapıyoruz.
Burada ben göstermek için hatta dün mayaladım, biraz az süte mayaladım.
Evet, şurada mayalanmış halimiz var.
Ben bir süzgeç burada var sanırım. Geniş bir tane cam kap alabilirsem süzelim. Önce yapıyı da göstermek istedim ben.
Tabii.
Tutmuş gevşek yoğurt gibi tutuyor kefirimiz.
Şunları kenara alayım. Ben sizin önünüzü bir açayım.
Evet, onları tamamladık.
Ondan sonra kefirimi şöyle getiriyorum önünüze.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Evet.
Önce bir süzelim.
Hazır mısınız hanımlar beyler? Kefir yapıyoruz evimizde. Mis gibi. Kendi el yapımı, ev yapımı kefirimiz.
Bir tane de kaşık alabilir miyim size zahmet?
Hem yapalım, nasıl yaptığımızı anlatalım lütfen.
Evet. Bunu da dün mayaladım, akşam mayaladım.
Hem de faydalarını.
Hızlı sonuç almak için sütten şey yaptım. Maya miktarına göre sütü kısarsak hızlı hızlı mayalanıyor.
Elinize sağlık, elinize sağlık.
Teşekkür ederim. Şöyle karıştıracağım. Bayağı yoğurt kıvamında. Gevşek yoğurt gibi de gözlemleyebiliriz.
Nedir o mayanın içeriği nedir?
Bunda da kefir, süt kefiri tanesi mayası var.
Yoğurt mu? Ha, süt kefiri.
Sütle kefir yaptık. Evet, evet.
Anladım.
Kefir yaptık.
Yani az önce suyla yaptığımızı sütle yapıyoruz. Aşama aşama aynı.
Evet, mayaları farklı, mayaları farklı.
Mayaları farklı ama
Evet.
Ayrı.
işlem aynı.
Evet, işlem şimdi Sütümüz burada pişirilmiş, soğutulmuş sütümüz var. Hatta süzelim. Çünkü kaymak oluyor evde pişirdiğimiz sütlerde. Şöyle sallayarak. Bu kefir mayasını her seferinde yıkamamıza gerek yok. 3-5 güne bir, bir haftaya bir hani kaynamış, soğutulmuş suyla olur, içme suyuyla olur. Hani her seferinde yıkamaya gerek yok. Bazen kefir mayam çoğalmıyor diye bana hani sorular geliyor.
Evet, kefir mayası hazırlıyoruz önce.
İyice süzdürüp, evet.
Bu arada ne gibi faydaları var kefirin? Bir daha hatırlayalım mı?
Probiyotik içecek, bağırsak sistemimizi düzenliyor. Bağışıklığımızı yükseltiyor, güçlendiriyor ki bu dönem gerçekten önemli.
Güçlendiriyor.
Şu şekilde çok az ben su şöyle dökeceğim.
Buyurun.
Süt de olur aslında ama sütten dökeyim. Sütten dökeyim.
Sütten dökün. Buyurun.
Esra Hanım teşekkür ederim.
Bir de bu kefir nasıl saklanır bana soran çok. Ben bildiğim kadarıyla zaten yıllardır yapıyorum.
Evet.
Kefir yapan benim mayası da var.
Evet.
Su değil de süt kefiri var bende. Onu da bir anlatır mısınız?
Şu mayayı ben şey yapmak istedim ama başka bir kapta yapayım. Şunun üstünde yapayım.
Olur.
Kefirimize süt ya da süt alerjisi diyoruz. Şimdi fermentasyon işleminden sonra tekrar süt karıştırmayalım kefirimize.
Sen mayayı mı nasıl saklayacağımızı?
Mayayı nasıl saklanacağı bir soran çok oluyor bana.
Mayayı evet bahsedelim onu da.
Tabii ki Gül ablacığım. Nasıl saklıyorsunuz mayayı?
Onu da.
Kimi suda diyor, kimi sütte diyor. Ben sütte saklıyorum.
Şimdi bu saklama işi hani işlemi gözde büyüten de bir durum.
Doğru mu bilmiyorum.
Şu mayamızı şöyle ben göstermek istiyorum. Şöyle suyu atsam biraz daha hani şey olur.
Şu anda görüyoruz bulunduğu yerde, evet.
Heh, tamam. Mayamız bu şekilde. 1 litre sütümüz var. Biraz eksilttim gördüğünüz gibi. Yani süt oda sıcaklığında olabilir ama termometremiz varsa en iyi mayalama sıcaklığı 30 derece.
Tamam.
Bunu katalım. En son süzdükten sonra saklama şeyine de geleceğim. 30 derece sütümüz var. Mayamız katıyoruz, karıştırıyoruz. Bu hani karanlık oda deniyor, dolap deniyor. Hiçbir şeye gerek yok.
İkisi de oda sıcaklığında olacak.
Oda sıcaklığı evet. Bu 30 derece ama hani suda öyle bir durumumuz yok. Bu 30 derecede olmalı. Yani masanın üstünde olur. Yani öyle bir özel bir yer ben kullanmıyorum açıkçası. Temiz yani güneş görmeyen.
Ne kadar bekleyecek bu şekilde?
Mayalama süresi de maya miktarı, süt miktarı o hani değişiyor. Maya arttıkça
Peki biz ne kadar bekleyeceğiz bu mayalama için?
bu yani şu an mayamız var biraz hani 1 litre süt için 14 saatte falan olur.
14 saatte mayalanmış olacak kefirimiz.
Aslında Esra Hanım onun şeyini şöyle yapalım. Gevşek yoğurt gibi tutacak. Birazcık hani yoğurt suyu gibi diyeceğim. Hani suyu birazcık ayrılmış olsun, çok olmasın. Hani orada doğru noktayı buluruz. Çünkü hani maya zamanla çoğalıyor, artıyor. Süt de sabitse bu zaman azalacak. Ortamın sıcaklığı hep doğru orantılı yani şey olarak.
Peki. Tamam.
Bunu
Reklama mı gidiyoruz? Peki. Gül ablamın sorusunu unutmadık. Dönüşte onun cevabını alacağız.
tamam.
Daha mayalama ile ilgili çok sorular <laughs> gelmiş. Hepsi için buradayız, buradayız. No panik. Reklam izliyoruz. Hemen karşınıza geliyoruz.
Farklı lezzetlerin peşinde koşanların vazgeçemediği program sizin için yine mutfağı dop dolu. Çok güzel şeyler yaptık. Gül ablanın patatesli rüştüsünü <laughs> yaptık.
Rüştü kalacak adı.
Rüştü. <laughs> Gerçekten bir börek gibi şu anda karşımızda. Eline sağlık. Nasıl yapıldığını öğrendiniz. Geç kalanlar da akşama doğru link paylaşıyoruz Instagram hesabımızda. Oradan tıklayıp görebilirler. Ve sevgili Öznur Hanım sütün bütün detayları ve incelikleriyle karşımızdaydı. Lor yaptık.
Evet.
Labne peyniri yaptık, değil mi?
Evet.
Ondan sonra bir de pasta yaptık. Süt pastası.
Evet.
Onu da
Tatlı lorumuzu süt reçeliyle, meyveyle buluşturduk.
evet, çok güzel olmuş.
Sağlıklı, unsuz, hamursuz bir pasta oldu.
Evet, kefir, süt kefiri ve su kefiri yapımının inceliklerini öğrendik.
Evet.
Burada Gül ablanın bir sorusu vardı. Kefir mayasını nasıl saklamalıyım? Sütte mi suda mı diye soruyordu.
Evet.
Hangisini önerirsiniz?
Kefir mayası süzdükten sonra eğer mayalamayacaksak, yani kefirin içinde de saklayabiliriz, süt de olabilir.
Hı hı. Evet.
İkisinden birinde ama 4-5 güne bir maya gelişiyor. Pörlendi deriz ya, üzerinde bir oluşum oluyor.
Evet, evet. Evet.
Ondan önce mayalamamız lazım. O şekilde evet, evet.
Ona dikkat etmemiz lazım. Bir de şirden mayayı çok sormuşlar.
Şirden maya yani şu sebepten hani tercih ediyoruz. Yapısal olarak hani vücudumuza uygun, peynirin sindirimini, besin değerini artırıyor. Şirden de işte yani şöyle diyeceğim, süt hayvanların 4. midesi. 6 aya kadar kimozin salgılıyor, 6 aydan sonra pepsin salgılıyor. Kimozinden işte kuzu, oğlak, buzağı kimozin salgılarken işte alınan şirdenden yapılıyor. O sebepten evet, tercih ediyoruz.
Önemli bir maya.
Evet.
Siz de kullanıyorsunuz değil mi?
Evet, işte bütün hani atölyemizde de üretimde de şirden mayası kullanıyoruz. Evet.
Atölyelerinize devam ediyor.
Atölyelerimiz evet bu dönem online eğitimlerimiz de devam ediyor. Üretime yönelik işte bireysel hani öğrenmek isteyen kişilere hizmet veriyoruz.
Ellerinize sağlık efendim. Evet, süt teknikeri Öznur Arıkan konuklarımdan bir diğeriydi. Gül ablamız zaten mutfağın sahibi olarak yine karşınızdaydı. Bir programın daha sonuna gelmiş olduk. Yarın tam 11'de bekliyorum. Yoklama yapacağım. Gelmeyenlere bilmem artık ne düşüneyim. <laughs> Yarına kadar bir düşüneyim. Görüşünceye kadar. Hoşça kalın efendim. Sevgiyle ve sağlıkla kalın. Hoşça kalın Öznur Hanım. <laughs>